Hepinize merhaba, ben Tezin Ailesi. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün elimdeki mor saatte ne diyorsunuz? Arkadaşlar bu elimdeki mor saat zombi Benzarro'nun saati. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu saatte çok kötü şeyler olabiliyor arkadaşlar. Bu saat dostlarım virüslenmiş bir saat ve arkadaşlar bunun içindeki uzaylılar da virüs kapmış şekilde ve böyle hastalıklı görünümünde arkadaşlar bir uzaylı saati diyebiliriz dostlarım. Bunun indirme linki aşağıda mevcut arkadaşlar. Onu da indirip sizler de video çekebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar birkaç güne Discord sunucusu açacağım. Ve oradan birkaç kişiyi de alacağım arkadaşlar videoya. Çünkü birkaç oyuncu gerekiyor dostlarım. Tek başıma nereye kadar, değil mi? Aynen arkadaşlar. O yüzden birkaç kişiyi alacağım. O yüzden hazırlıklı olun. Birkaç kişinizi alacağım. Discord'unuz yoksa hemen bence indirin dostlarım. Oradan birkaç kişiyi alacağım. Haberiniz olsun. Şimdi dostlarım bu saatin yapımını size hemen göstereyim. Şöyle silelim. Arkadaşlar bir tane demir bloğu olmazsa olmazımız. Hatta bu ikinci de saat alıyoruz arkadaşlar. Ve bir de çürük et alıyoruz. Çünkü zombi arkadaşlar. Bu çürük et zombilerden düşüyor. Şöyle yapımı da çok mantıklı bence. Şimdi bunları attık. Bunu da attım. Bunu da attım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bakın mor bir saat oldu. Hemen bunu elimize takıyoruz. Ve arkadaşlar uzaylılarına hızlıca bakalım. Ve göstereyim size nasıl bir şekilde olduklarını arkadaşlar. Bazı dostlarımız mobilden izlediği için hepsini göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Yorumlarda gördüm. Bir kişi demiş ki abi benim bilgisayarım yok. O yüzden bütün uzaylıları gösterirsen çok mutlu olurum demiş. Ben de onun için göstereceğim arkadaşlar. Şöyle hemen 9. slotumuza geliyoruz ve ilk uzaylımız vampir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vampir uzaylısı ve bu gördüğünüz gibi arkadaşlar ne denir ona? Yarasa formuna da dönüşebiliyor. Gördüğünüz gibi bakın böyle sonar şey de atıyor arkadaşlar. Ne denir ona? Ses dalgası tarzında böyle şeyler de atabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumruğumuz da mevcut. Şimdi arkadaşlar şöyle hızlıca bir dakika, yarasa formundayken uçuyor muyuz? Aynen uçabiliyoruz arkadaşlar. Yarasa formundayken uçuyoruz. Şimdi şöyle de süzülerek iniyoruz ha. Hop şöyle normale dönelim arkadaşlar. Vampir formu. Ve bu saatte genelde arkadaşlar hatırlar mısınız bilmiyorum ama Ben Tennyson'ın Omniverse bölümünde arkadaşlar Ben Tennyson ve arkadaşı dostlarım bir dünyaya gidiyordu. Yani bir gezegene gidiyordu. Ve bu gezegende arkadaşlar işte Frankenstein, hani onunla benzeyen bir uzaylımız var ya o. Sonra Bu kurt adamlar arkadaşlar, bunların olduğu bir gezegen vardı arkadaşlar. Aynen bakın buradaki böyle, bu da kurt adam arkadaşlar. Bliss Wolfer de diyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kurt ben. Hop, bu da gördüğünüz gibi sonar yapıyoruz ve bunda da arkadaşlar süper duyular açılıyor. Ve bakın evin içinde arkadaşlar, bakalım iki tane gördüğünüz gibi bakın duvarın arkasından köylüyü görebiliyoruz. İnekleri görüyoruz arkadaşlar. Hop şöyle bir keselim bakalım. Hop şöyle, hop şöyle. Evet arkadaşlar, hızlıca diğer uzaylımıza geçelim. Bu da arkadaşlar mumya ben. Gördüğünüz gibi bu da mor şekilde ve kenarlarda gözler falan var arkadaşlar. Yani mutant hali diyebiliriz. Böyle bandaj gibi bir şey fırlatıyoruz arkadaşlar. Hop şöyle gördüğünüz gibi ve buraya da şöyle tırmanıyoruz arkadaşlar. Bakın hemen tırmandık. Ben bunu niye bu kadar kıstım ya? Şöyle arttırayım. Heh, gördüğünüz gibi arkadaşlar. İstediğim yere de şöyle hop gördüğünüz gibi. Allah dur. Uçtuk ki. Uçmamamız gerekiyordu. Hop şöyle. Aa, buradan gözükmüyor. Ama biraz daha yakın olduğu zaman hop şöyle. Hadi. Hop. Heh, tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atlıyoruz. Şimdi bu mumya bini de geçtik arkadaşlar. Frankenstein. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın mor renklerin hakim olduğu BENZARRO'nun arkadaşlar. Böyle bir saati var. Hop. Şöyle yine bunda da aynı arkadaşlar. Aynı özellikler mevcut. Hop bu ne? Bunda yükselme var. Hop şu an yükseliyor kendi kendine. Tam artık in. Hop indirdik arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi buradan sonra arkadaşlar tek hücremiz gördüğünüz gibi mor renkte bir tek hücre. Böyle hop şöyle de uçabiliyor arkadaşlar. Hop şöyle gördüğünüz gibi yukarıda da arkadaşlar Benzarro'nun mor Omnitrix logosu bulunuyor arkadaşlar. Böyle de tek hücrenin şey fırlatıyor arkadaşlar. Ne denir ona? Bu ne be? Aha, zehir de kendimiz de zehirleniyoruz. Bakın. Şöyle game mode survival dediğimiz zaman arkadaşlar bakın biz de zehirleniyoruz gördüğünüz gibi ama bizde deli gibi yenilenme var arkadaşlar ve hiç gittiğinde görmüyoruz. Hop şöyle normale dönelim ve arkadaşlar bu ne? Toepic diye bir uzaylı arkadaşlar. Bu aslında çok korkutan bir uzaylı arkadaşlar. Bir bölümde ben buna dönüşüyordu arkadaşlar ve Zombozo'yu biliyorsunuz, Zombozo bir palyaço arkadaşlar ve insanların korkularından besleniyor ve arkadaşlar bu yüzündeki maske gördüğünüz gibi yüzündeki maske açılıyordu ve arkadaşlar Zombozo'yu bile korkutan bir yüze sahip. Şu an arkadaşlar çıkarabiliyor muyum? Şu an çıkarırsam siz de çok korkarsınız arkadaşlar. <laughs> O yüzden çıkarmıyorum dostlarım. Gördüğünüz gibi ve bir de gaz fırlatıyoruz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bulunduğu yeri böyle zehirleyen bir gaz bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın mesela burada bir tane köylü var ve buraya bir tane, bak şuraya bırakalım. Hop şöyle. Aa, sen niye hasar almıyorsun? Ha, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar kalıcı bir hasar bırakıyoruz. Bakın bu bölgede bulunanlar hasar alıyor. Şöyle hemen çıkalım. Bu neymiş? Bu ne? Hop. Ne yapıyor? Anlamadım. Neyse arkadaşlar bu da böyle bir uzaylı.
Tabii ki de olmazsa olmaz. Splitter. Aa, ben bunu istememiştim. Neyse, gölge hayalete dönüşecektik de en azından kapanışı gölge hayaletle yaparız arkadaşlar. Gölge hayaletten önce de gördüğünüz gibi. Oo, tek mi attı? Aa, yanındakine de zehir bıraktı. Oo arkadaşlar, gördüğünüz gibi balçık topları fırlatıyoruz. Hop şöyle öl bakalım. Öl bakalım. Gel bakalım. Hop şöyle vuralım. Aa, hani tek attıydı ya. Hop şöyle kapıyı aç. Hadi. Aa, kapının içinden girmiyor. Bug'ını bulduk. Ah, tek attık sonunda. Bunda da aynı gaz bırakıyoruz arkadaşlar. Başka Minecraft zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki kısıtlı olduğu için ne diyeyim, böyle güçler. O yüzden fazla güç ekleyememiş dostumuz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi gölge hayaletimiz de böyle. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle zincirli filan. Hop şöyle normale alalım. Hemen hızlıca arkadaşlar şöyle gidelim. Bu arada güneşte yanmamız gerekiyor. Bence büyük bir hata yapmış ve güneşte yanmıyor arkadaşlar. Bu modun sahibi yanlış yapmış bence. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle bunu alıyoruz elimize. Şöyle hadi şuna bir girsek. Hadi hani Allah Allah, hani alıyorduk? Bir dakika, olmuyor. Başka bir şeye girelim. Şuradaki kedinin içine girmeye çalışalım arkadaşlar. Allah Allah. Şöyle gel bakalım. Hah, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kedinin içindeyiz ve gördüğünüz gibi istediğimiz yere de götürebiliyoruz onu. <laughs> Çok güzel değil mi? Hop gel bakalım buraya kedicik. Arkadaşlar onun içindeyiz. Şimdi bunun içinden çıkalım. Hop. Aa, tekrardan girdim. Çık. Evet. Şimdi duvarların içinde. O tamam be, o kadar durmadık içinde. Şimdi arkadaşlar duvarların içinden geçebilmemiz için gördüğünüz gibi bakın 3. slotumuza geliyoruz ve hızlıca her taraftan her şeyden geçebiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Ah, sıkıştık. Dur şöyle tekrardan basalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında Game Mode 3'e alıyor. Yani şöyle bakın. Hop gel bakalım buraya. Ah, dur şimdi şu köylünün içine bir girelim arkadaşlar. Normale bir dönelim hızlıca. Köylü.
Ha? Ne oluyor be?
Köylü.
Ne oluyor?
Gel gel gel. Allah Allah, ben senden bir şey almak istemiyorum ama Allah Allah, başka köylülerin içine giremiyor muyum acaba? Etrafta köylü de kalmadı ki, bütün köylüleri öldürdük neredeyse. Şöyle bakalım. Şu sandığın içinde ne var ki? Patates, gerek yok patatese. Allah Allah, bir dakika, normal işsiz bir köylü koyarsak ne olur arkadaşlar? Çünkü sürekli bir şey satmaya çalışıyor bize. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane köylünün içine sonunda girebildik. Bakın. Arkadaşlar kapanışta bu köylüyle yapalım. Hop dur bakalım, şu köylüyü bir kandırmaya çalışalım. Hey dostum, köylü köylü.
Ne var ne var ne var demirci köylü?
Ne var mı? Gel bakalım, ben senin bütün patateslerini, tarlalarını, her şeyini yok ettim.
Ne? Nasıl yok edersin?
<laughs> <laughs> Yok ettim işte. Kaç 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 kaç. Hemen şimdi şunun içinden çıkalım. Evet arkadaşlar, normale dönelim. Zaten Omnitrix logomuz da kırmızı oldu. Bize de böyle belirtiyor. Hemen normale döndük. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler videoya like atıp kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmasın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hangi saatler kaldı arkadaşlar göstermediğimiz, onları da gösterirseniz çok mutlu olurum. Yani aşağıda yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Ve dostlarım, yani Discord grubunda, yani Discord açsam, sunucusu açsam orada benimle birlikte bu oyunda videoyu çeker misiniz? Onunla yorumlar yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü sizin ne vereceğinizi, yani ne tepki vereceğinizi bilmiyorum. Belki oynamak istemiyorum, seninle video çekmek istemiyorum filan diyen olabilir arkadaşlar. O yüzden yorumlarda yazarsanız da çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Dikkatli olun ha. Virüse falan kapılırım demeyin arkadaşlar. Tamam mı? Ben Tennyson ailesi güçlüdür. Güçlü olun arkadaşlar. Tamam mı? Sakın sakın bırakmayın ha. Hadi bakalım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Güneş de batmaya başladı. Ben de şurada bir tane bir köylünün evine girer. Yatarım arkadaşlar. Geceyi burada geçiririm. Bay bay.